Bunu Sayın Valimiz başta olmak üzere İl Milli Eğitim Müdürümüz, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, bütün personeli hep beraber bu öğrencilerimize bu imkanı sunduk. Tabii bu sene Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalan öğrencilerimizi de biz işe dahil ettik. 740 öğrencimiz var ve biz geçen hafta pazartesiden itibaren bütün öğrencilerimizi kayak merkezine getirecek şekilde bir planlama yaptık ve 5 gün oldu. Burada yaklaşık 350 öğrencimize kayak eğitimi verdik, tamamladık. Önümüzdeki haftada geriye kalan öğrencilerimizi kayak eğitimine tabi tutacağız. Yani özetle Hakkari'de kayak kaymayı herkes öğrenecek. Bizim temel hedefimiz bu.
Şimdi kayağa ilk başlayan sporcunun veya vatandaşın temel olarak kayak nasıl takılır, çıkarılır, temel duruş, düz kayma, kar sapanı ve gün yetebildiği kadar gerekli eğitimler verilmektedir. Bugün burada bu eğitimi alan arkadaş buradan rahatlıkla kayabilecek seviyeye gelmektedir.
Bu ortam bize çok şey kattı ve düşe kalka kaymayı öğrendik. Bu bizim için unutulmaz bir anı niteliğinde şu an. Hocalarımız bize öncelikle malzemeleri tanıttı ve kayağı nasıl yapacağımızı anlattı. Bu bilmediğimiz bir şeyi yeni hayatımıza yeni tecrübeler kattı. Bundan dolayı hocalarımıza teşekkür ederiz. İlk defa bu kadar kar gördük çünkü Urfa'da 10 senede bir yağıyor ve bu kadar karı bir arada görmek ve bu coşkulu ortam bize mutluluk kattı.
Yani Gaziantep'te bildiğiniz gibi kayak merkezi yok. İlk defa geldim. Biraz soğuktu ama çok güzeldi gerçekten. Yani kayak severler için gayet güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim. Yani gerçekten bizim için güzel bir fırsat oldu. Benim gibi ilk defa gelenler için gayet güzeldi. Çok eğlenceliydi, çok memnun kaldım dediğim gibi. Çok güzeldi.